Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kuşları tanıyacağız. Benimle birlikte kuşları tanımaya var mısınız? Evet. Evet arkadaşlar, bu bir ağaçkakan. Ağaçkakan ağaçların kovuklarında yaşar ve durmadan başıyla ağaçlara vurarak yuvasını yapar. <laughs> Arkadaşlar bu da bir akbaba. Baksanıza boynuna ne kadar da eğri değil mi? <laughs> Evet arkadaşlar, bu da bir baykuş. Şunun gözlerine bir bakın. Baykuş geceleri avlanır, biliyor muydunuz? Aa, burada da bir deve kuşu var. Aa, başını toprağa gömmüş. Acaba utandı mı? <laughs> Evet arkadaşlar, bu da bir güvercin. Ben güvercinleri çok severim. Bir keresinde onlara yem vermiştim, biliyor musunuz? Siz de verdiniz mi acaba hiç? Aa arkadaşlar, bu bir hindi. Hiç hayatınızda hindi gördünüz mü? Gulu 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 gulu, gulu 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 gulu, gulu gulu gulu. Yılbaşında çok tüketilirler. <laughs> Evet arkadaşlar, bu da bir karga. Hey, şu kargalara bir bakın arkadaşlar. Kargalar sürüler halinde dolaşır ve diye göklerde dolaşır. Evet arkadaşlar, bu da bir yırtıcı bir kuş hayvan. Bu bir kartal. Şunun bakışlarına bir bakın arkadaşlar. Ne kadar ürkütücü değil mi? <laughs> Evet arkadaşlar, bu da bir leylek. Şunun bacaklarının uzunluğuna bakın. Bunlar çok güzel hayvanlar. Masallar da bebek getirir. <laughs> Evet arkadaşlar, bu da bir martı. Siz hiç martıya simit attınız mı arkadaşlar? <laughs> Aa, bu bizim evdeki kuş ya. Muhabbet kuşu bu. Mutlaka herkesin evinde bir tane vardır. <laughs> Bu da ördek. Vak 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 vak. Ne kadar güzel değil mi? Yeşil başlı ördek bu ya. <laughs> Aa, bunu ben bir yerden hatırlıyorum. Bu papağan, buldum buldum. Bu bir papağan arkadaşlar. Bizim dediklerimizi tekrarlıyor değil mi? Evet. <laughs> Aa arkadaşlar, bu nasıl bir kuş ya? Pelikan bu, pelikan. Evet, baksana gagasına. Gagasında balıkları topluyor. Evet, bu da bir penguen. Penguenler kutuplarda yaşar arkadaşlar. <laughs> Aa, serçe bu. Hep görüyordum bunu okula giderken. Serçe bu arkadaşlar. Evet. Oha, şunun kanatlarının güzelliğine bak. Bu bir tavus kuşu arkadaşlar. Şunun kanatlarının güzelliğine bak. Evet, şimdi sizlerle bir oyun oynayacağız. Bir bakalım oynayacağız. Bakalım kuşları öğrendiniz mi? Evet arkadaşlar. Sizce kartal nerede? Hmm, bir düşünün bakalım. Sizce kartal nerede?
Bence buldunuz. Evet. <laughs> Evet arkadaşlar. Akbaba nerede peki? Hmm, Akbaba nerede? Evet. Akbaba'yı da buldunuz. Evet arkadaşlar. Leylek nerede? Hani bacakları uzun demiştim. Hmm, sonra masallarda bebek getirir demiştim. <laughs> Buldunuz. Tebrikler. Peki arkadaşlar, deve kuşu nerede? Bakın orada bize bakıyor, bakın. Evet evet. Siz buldunuz. Aferin çocuklar. Çok güzel gidiyorsunuz. Peki arkadaşlar, karga nerede? Hmm. Ka, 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 ka diye gezerlerdi hani. Evet. Siz kargayı da buldunuz. Peki arkadaşlar, papağan nerede? Papağan nerede? Papağan nerede? Bak papağan gibi tekrarlıyorum. <laughs> Çok güzel, çok eğlenceli. Aferin. Papağanı da buldunuz. Peki arkadaşlar, serçe nerede? Bakın orada bir serçe var. Bir de aslan kral, bir de tavşan var. Sizce serçe nerede? Aferin. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.